Evet. iki bin yirmi beş yılı zeytin toplama hasadı başlamıştır. Önce yaygılarımızı yayalım. Çünkü zeytinin yere düşüp kötü olmasını istemeyiz, değil mi? Hoppa. Otlar falan var ama iyi. Burayı biz bu sene bakmadık biliyorsun. Geçen hafta ailemize katıldı bu kısım. Bu zeytinlik.
Ha, evet, onu da söylemiş olalım. Bizimki şurası, şu köpek kulübelerinin olduğu yer. Burayı biliyorsunuz artık. Biz e, burayı yeni aldık. Hemen bitişiğini aldık.
Evet. Bizim için hayırlısı olsun. Tabii ağaçlar falan bakımsız. Yerleri bakımsız. Yani daha tapudan yeni geldik. O yüzden ne ağaca bakabildik ne yerine bakabildik. Zaten bu zeytin toplama döneminden sonra da bu ağaçlar bayağı bir budanacak. Gençlik budaması deniliyor. Yani şöyle söyleyeyim. İki yıl bir daha buradan, ben bu kısımdan zeytin alamayacağız gibi. Ama ağaç da bir kendine gelecek zaten. Bak
Ağacın ihtiyacı var buna.
meyve, meyveleri falan yani zeytinler falan çok ufak kalmış, bakımsız kalmış. Ağaç çok kurumuş. Sana çatır çatır kırılıyor. Bir bakıma ihtiyacı var. Ama şimdi bu üstlerindeki bir zeytini alalım. Bu arada trile cinsi zeytinlerimiz tamamen yağlık. Ha, bu bölüm yağlık. Arkadaki komşunun zeytinini göstereyim. Onlar domat cinsi diye geçiyor. Domat zeytini diye. Bak zaten şu an kocaman kocaman.
Zaten farklı farklı duruyor.
Bak onlara yaklaş. Onun türü farklı. Onlar daha çok salamura, bu içine hani domates falan, domates biberli konulan şekilli zeytinler var ya. Onlar bunlardan oluyor. Düşün, daha bu zamana gelmemiş bizimkiler. Toplama zamanına ulaştılar. Her sene Kasım'da topluyoruz. Bu sene de başladık. Yağ vereceğiz. Çok e, bir dört beş tane ağacımız var. Çok iri olan. Geçen, yani bizim sırada özellikle geçen sene baktığımız iri meyveleri olan ağaçlarımız var. Onları da işte serbest piyasada annem topluyor. <laughs> Serbest piyasada isteyen olursa onlara veriyoruz. Gerçekten her sene aynı kişiler hemen hemen alıyor. Zaten çok fazla zeytin kuran da kalmadı. İnsanlar şeye döndü. Tek tip fabrikasyon markette olanlara döndü. Hala var. Hala yapabilenler var. Onlara da E, böyle bir zeytin hizmeti veriyoruz. iki bin dört iki bin beş yılları arasında falan dikilmiş. Bu ağaçlar çok eski. Ama çok bakımsız kalmış. Eldiven elimde kaldı. Ben diyorum neden bu kadar sıcağım. Bu ağaçlar çok bakımsız kalmış. Budanmamış. Zamanında hani ara budamalar falan yapılsa zaten bu hale gelmezdi. Şu an ağaç resmen sopa gibi olmuş. Can çekişiyor.
Ama söylediler bize, hiç bakamadık, ilgilenemedik zaten, o yüzden satıyor.
Evet. E o yüzden sattılar. Yani bari biz yapalım. Eğer biz de yapamazsak yarın bir gün bizler de gideriz. Ama önemli olan hani doğamız bozulmasın, ağacımız bozulmasın. Yani zeytin ağacı gibi kutsal bir ağaca zarar gelmesin yeter. E, gençleştirme budaması yapmak istiyorum. Ben ondan bahsedeyim. Hani gerçekten sağlam budanacak bu ağaç. Bir ana gövdesi kalacak şekilde diyebilirim yani en iyi ihtimaliyle. Ondan sonra genç filizler daha büyük zeytinler verecek. Ağaç daha bakımlı olacak, ömrü uzayacak. Yani şu an bu haliyle bir çalı statüsünde. Yani bana kalırsa sopa gibi. Bunun için gençleştirme şart. Kendi ağaçlarımı, e, bu kendi sıramı. Şu an kameraya bakayım. <laughs> Evet, bu sırayı burada yak-, benim otuz sekiz tane, otuz yedi tane yetişkin ağacım, iki tane de fidanım var. üç yıl önce Kasım ayında almıştım. iki bin yirmi iki yılında. Yani kredi çekerek köylü oldum derken <laughs> bunu bahsediyordu. Ee, üç yıl önce almıştım. Şimdi de yine Kasım ayında burayı aldık. E, tabii yine kredi çektik.
Gerçekten bize Kasım'da bir şey oluyor demek ki bize.
Evet, bu Kasım, Kasım ayında bizim böyle bir zeytinimiz geliyor.
Kasım'da zeytin başkadır.
<laughs> Aynen öyle. Kasım'da zeytin başkadır hesabı. Ee, geç, ben kendim budamıştım. Önce sene, önceki senesinde babam budamıştı. Yine bizim ağaçlar bu, bu konuda biraz daha iyiler. Ama ona da bir profesyonel destek talep edeceğim. Yani birkaç kişiyle görüşüyorum. Bu, bu işin eğitimini alan birkaç kişiyle yani. Yoksa gerçekten rastgele yapılıyor bu işler. Ağacın ya zarar veriyor ağacın, yani ağacın ileride vereceği, e, zeytin vereceği, fidan, fidanın büyüyeceği yerleri yanlış yerlerden kesip, yani resmen şöyle söyleyeyim, yani sen adama tıraş et diyorsun, o kafanı koparıyor.
Ama yanlış budama da ağaca çok ciddi zararlar veriyor. Ondan bir tane daha vardı sanki küçük, değil mi?
<laughs> Ee, getirdiysen orada bak, kasaların arkasında.
Ben getirmiştim.
E, bu da verimi düşürüyor. Mesela ağaç sayısı olarak biz ülkecek mesela iki bin yirmi dört verilerine göre konuşuyorum. Ülke olarak İspanya'nın ağaç sayısına yarısı oranında yakınız. Yani zaten ki o kadar zeytin ağaçlarımız kıyılıyor, madenler, bilmem neler.
Araziler ev oluyor, villa oluyor. Hani acımadan tüketiliyor. Yine de ağaç sayımız çok fazla. Coğrafyamız yani gerçekten çok güzel. Ama yanlış budama, yanlış bakım, işte üreticinin kazanamaması,
Sulama da çok etkiliymiş.
sulama, işte yanlış sulama, fazla sulama da çok zararlıymış mesela.
Sulama yanlış.
Onu da ziraat mühendisleri ben sürekli söylüyor ama şambur şumbur ağaç sulayanlar da var. E bunlar ne oluyor? Sen işte İspanya'nın dünya lideri yani zeytincilikte İspanya'nın ağaç sayısının yarısısın ama rekolte açısından, verim açısından beşte biri oranında neredeyse. Zaten yani inanmayan kendileri de zaten bunu e, araştırabilir. Yani yanlış üzerine yanlış. Yani liyakat, liyakatın olmadığı her yerde bu sorunlar oluyor. E, liyakat var mı dersen ben nerede var ki derim. O yüzden de her şey kötü oluyor.
Ama onlarda çok güzel sistemler varmış. Damla sulama sistemi, toplarken makine, yani biraz daha makineleşmişler galiba.
Yani damla, mesela damla sulama sistemi ülkemizde de yaygınlaşmaya başladı ama yeterli değil.
Başladı.
Yani biz hala şambur şumbur açıp tüm kuyuyu boşaltana kadar sulama yapıyorlar. Yani çok su çok şey gibi geliyor ama ya değil. Sen ya yeraltı sularını kurutuyorsun. Yeraltı suları da kuruduktan sonra susuzluk başlıyor. Bu sefer de baraj, mesela bu sene bizim köydeki iki üç tane kahve var zaten. Oradaki kahvelerde sulama kanalının bir tebligatı vardı mesela. Barajlardan bu sene çok az su verdiler. Çünkü barajlar boş. Yani düşün, köydeki sulamada kullanılan baraj dahi boşalmış. Oradan bile yaşıyorsunuz bu sorunu. E kaldı ki on beş yirmi milyonluk İstanbul'un, İzmir'in, Bursa'nın susuz kalması. Yani içten bile değil. Şurada dört yüz beş yüz kişinin tarımla uğraştığı, yaşlı nüfusun olduğu bir köyde baraj suları bitiyor. Bunlar hep bizim geleceğimizin gitmesi demek.
Çok güzel bir nimet aslında hem bizim hem ülkemiz için de umarım daha fazla kıymeti bilinir.
Ya çok güzel bir ağaç. bin beş yüz iki bin yıllık ağaçlar var.
Çok.
Bu zeytincilik kitabında okumuştum. Atina'da bin altı yüz yaşında zeytin ağacı var.
Uğur Zeytin şeyi okuyor.
Mesela
E, ansiklopedisi var gerçekten.
<laughs>
Ansiklopedi okuyor yani, kitap okur gibi zeytin ansiklopedisi okuyor.
ya başucu kitabı gibi durup hani durup durup o kısmı açıp tekrar tekrar bakabiliyorum. Çok güzel başucu kitabı yani. Zeytinciliğin tüm tarihini, tüm neler yapılır.
Hem okuyorsun hem geziyorsun. O yüzden çok okuyan mı bilir, çok gezen mi bilemiyorum senin yüzünden.
<laughs> Kafan, kafan karışıyor değil mi?
<laughs> Ayrımını yapamadın. Evet.
Benim annem Trabzonlu. Oflu. Orada da çay topluyorlar biliyorsunuz. Sonra çayları böyle arabanın üzerine koyuyorlar. Ben de küçüktüm, gitmiştim. Şimdi aklıma o geldi. E tabii ayaklarıyla basıyorlar çayların üzerine şeyde, arabaya yerleştirdikten sonra. Böyle şey yapmıştım. Anneme demiştim ki, "Iy, bunlar ayaklarıyla basıyorlar." Şimdi zeytinleri yerde görünce o geldi aklıma.
Sen yine de basma tabii.
Yok, basmıyorum da.
<laughs> Ama basıyorsun gibi bu yerdekini.
İşte yanlışlıkla bastıklarım oluyor.
Ya, yanlışlıkla bastığını laf arasında geçirmek için videoya mı anlatıyorsun? <laughs>
Şey, olayı nasıl yumuşatabilirim diye düşündüm.
Yani basma.
Yok bu.
Basmaman senin için daha yararlı. Bırak onu fabrika yağı yapsın. Sen yapma. Zaten e, normal şimdi bu yağlık zeytin olduğu için böyle silkelenerek taraklarla alınıyor. Normalde sofralık zeytin farklı yöntemlerle toplanıyor. Elle, teker teker.
Elle değil mi?
Şu an topluca. Hatta bunun makinesi var. Ee, ilk sene zeytin hasadında zeytinyağlarını satmıştım. O parayla zeytin silkeleme makinesi aldım. Yani şu an bu makine taraklarıyla hızlı bir şekilde vurduğunda anında birçok zeytini düşürüyor. Ama gelecek yılın mahsulünü de etkiliyor dediler. O da beni biraz çekindiriyor yani.
Bu sağlam mı ya bu merdiven senin?
Çok sağlam yani herhalde, ne bileyim. Dün komşumuza vermiştik. Yeni aldık. Ee, komşumuza bir, bir talihsizlik oldu. Dün merdivenden düştü. Kendisinde bir şey yok ama merdivende var. Ben de e, yeni merdivenimizi kullanamadan yenisi gelene kadar komşunun merdivenine bindim. Ama e, yeni aldığımız merdivenden çok daha sağlam. Yani eskiler gerçekten güzel yapmış bunu. Belki kaç yıllardır kullanıyorlar. Biz aldığımız gün kırıldı.
Şans.
O da yine dandiklikten yani.
Ay, ay.
Hoppa!
Allah.
Böyle düşülüyor işte.
Ay gerçekten tam da şimdi diyecektim ki inşallah sen de düşersin.
<laughs>
Ama şeyden ayağın kaydı galiba çünkü bu sallanmadı.
Ha yok, ayağım kaydı.
Tamam, iyisin değil mi?
Ayağım kaydı. Sen gel böyle bir.
Tam konuşmadım.
Buradayım.
Mola. Sıkıntı. Hadi burada düze düşüyorsun. Çay toplarken uçurumdan aşağı düşüyorsun.
Sana bunun püf noktasını göstereyim. Bu böyle bitmez.
Şey, bunların mı?
Evet.
Ortaya toplayacaksın.
Evet.
Buraya toplanmış, ben onları alıyordum toplanmışları.
Gel bak.
Böyle bitmez yoksa.
Şuradan yapalım bir de.
Topla, teker teker almak zorunda değilsin. Avuçlayarak. Teker teker toplarsan video üç gün sürer. <laughs>
Ben vakit geçiriyorum ya. Dur.
Ya vakit geçirmiyoruz şu an. Geldi.
Biz böyle biraz devam edelim. Sonra ilerledikçe tekrar konuşuruz. Geliriz zaten.
Evet. Bir dahaki düşmelere. Şimdi e, bu ağaç bitmek üzere. Biraz daha toparladık. Bu yerdeki yaygıdakileri toparladık. Bir köpekleri açtım. Onlar da e, normalde burada bağlı tutmuyorum ama zeytin dönemi diye bağlı tutuyorum. Çok fazla çalışanlar var, şeyler var. Hani zarar verdiği görülmedi ama yani insanları da korkutmaya gerek yok. Bir tane Alman çoban köpeğiyle bir tane Rottweiler'ın üzerine oyun amaçlı gelmesi insanları korkutabilir. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi bu e, sulamalardan bahsetmiştim size. Bu ağaçları iki bin dört yılında Özkan amca ekmiş. Ben iki bin yirmi iki yılında burayı satın aldım. Ee, Özkan amca ağaçlarını hiç sulamamış. Sulama kanalından üyelik de almamış. Damlama sulama sistemi de kurmamış. Yani bu ağaçlarım e, tamamen ağaçlarımız şey olmuş. Kesinlikle kuraklığa alışmışlar. Ben de hiç sulamadım. Normal yazın gerçekten ciddi oranda kurak geçiyor. İşte sonbaharda, kışın ne yağarsa, hatta daha doğrusu zeytini de sonbaharda topladığımızı düşünürsek sonbaharda yağan yağmurla bu, e, zeytinleri toparlamış oluyoruz ve dediğimiz gibi yağ veriyoruz. Biz iki bin yirmi iki Kasım ayında burayı Melikale aldığımızda, satın aldığımız zaman, e, üzerindeki zeytinleri tohura vermişti Özkan amca. Ne demek? Yani, e, şöyle söyleyeyim, mevsimin başındayken ağaçlardaki filizlerde, tohumlardayken bir toptancıya satılıyor. Atıyorum toptancı, uyduruyorum, on beş bin lira peşin parayı veriyor Özkan amcaya.
Oradan ne ağaçtan ne çıkarsa o adam topluyor. Yani elli binlik mi yüz binlik mi ne çıkartıyorsa, ama işte ne oluyor? Yaşlı olan çiftçimiz bununla uğraşmamış oluyor. Anki parasını alıyor. Ağaçlığını çıkartıyor. Zaten burada geçimde, bu köyde de geçim zor değil. on liraya çay içiyoruz. Yani bütün köye <laughs> çay ısmarlasak beş bin lira tutmayacak yani. Öyle bir düşük bir hayat şeyi var burada. Rahatlığı var. Ee, şimdi bizim e, zeytinleri de sulamadığımız için de çok fazla böyle suyla çok fazla büyümüyor. Çok fazla kabarık gözükmüyor. Ama aroması gerçekten harika oluyor. Mesela iki sene önce acemiliğimize denk geldi. Sanırım daha fazla mı dip zeytini denk geldi bilmiyorum. Ya da o anki durum mu öyleydi? sıfır sekiz asit zeytin yağı çıkartmıştık. Bu mükemmel sınıfın içerisinde. sıfır sekiz asite kadar natürel sızma zeytinyağı diye geçiyor. Zaten sıfır üç ile başlıyor. sıfır sekize kadar ilerliyor. Sonra sıfır sekiz yağ oranından sonra sıfır sekiz iki yağ oranında da natürel birinci sınıf diye geçiyor. E ne demek bunlar derseniz, e, nat-, bu natürel sızma yani tamamen salatalarda kullanabileceğiniz, ekmeğinizi banabileceğiniz, hani gerçekten gurme tatlar denilen lezzetler var ya, o tarzda kullanabileceğiniz bir şey. Yani bunu kızartmalarda falan yazık etmezsin. Hani ona harcamak istemezsin. Onlara biraz daha böyle Riviera, Riviera denilen, daha, daha doğrusu makine yağı, bana kalırsa makine yağı olan yağları tercih ederler. Zaten üç harfli marketlerde de ucuz olan da odur. Ee, yine yumurtada da yaşadığımız gibi bunda da e, orada ucuz yağ denilen, hani bilmeden sizin karışım kimyasal aldığınız zeytinyağı kokularıdır onlar. Geçtiğimiz yılda sıfır beş asitte bir zeytinyağı elde ettik. Gerçekten e, zaten çok az kişiye satabilme imkanı oldu. Geçen sene bir yüz yirmi litre kadar bir topladık.
Zaten alan on on beş yirmi şeklinde aldığı için.
Aynen öyle. Yani alanlar e, bir daha dedi. E dedim yok. Zaten yüz yirmi litre çıktı. kırk litresi ailemize gitti. seksen litresini satabilmiştim. Yani mükemmel tot, tat, doku, aroma, renk, yani her şeyle mükemmel. sıfır üç bunun zaten zirvesi. Bunun altı da kimyasal oluyor. Bunun altına sıfır asit falan falan.
Ya şey sıfır üçün e, altında yağ asidi var. Yani öyle söyleniyor ama doğal değilmiş onlar.
Onlar ki aynen, aynen öyle.
Kimyasallarla arındırılmış. Bizdeki yağ asidi sıfır nokta bir diyorsa böyle bir şey mümkün değil yani. Ben onu anladım.
Hani mesela markette görüyorsunuz ya Riviera yağı. Yani normalde o Riviera yağı yağın artık posasının kimyasal işlemlerle geçmiş. Yani şöyle söyleyeyim, zeytinyağı yapılacak e, zeytinyağı sabunu yapılacak malzemeyi içerisine kimyasallarla, kokularla karıştırıp marketlerde satıyorlar. Ona tabii güzel bir cam şişe koyup üzerine marka koyunca işte diyorsun e, o bu, bu fiyata satıyor. Ya sen zeytinyağı yemiyorsun, e sen yumurta yemiyorsun. Sen e, sadece bütçeye odaklanırsan hani üreticiye de yazık olur. Kendi bedenine de sıhhatine de yazık olur. Hani lütfen hani bu konularda da bilinçlenmeye bakalım. Güvendiğiniz yerel üreticiler varsa onlardan almaya bakalım. Ee, başka bu konu hakkında söylemek istediğim bir şey var mı hayatım?
Yok, sen her şeyi söyledin zaten. Ben de yeni yeni öğreniyorum bunları ama hani dediğim gibi ben öyle yağ asidiymiş ya da yağın tadıymış ayırt etmeyi falan bilmiyordum ama geçen sene sıfır beşi tadınca kahvaltıda ekmek bana bana yeniyormuş yani.
Yani onu yemek, onu yemekte falan harcamak istemezsin yani, yazık edersin.
Yok, şöyle bir domatesin üzerine döküp üzerine birazcık pul biber. Biz kahvaltı da yapmadık, ben acıktım galiba.
<laughs> Evet. Ama şu an iş zamanı.
Yemek de vermiyor ya patron.
Ama e, gün ışığıyla çalışılabilen bir iş ve daha tavukları <laughs> yemleyeceğim, yumurta toplayacağım. Garibanın yüzü güler mi ya? <laughs> Çiftçide işi çok. İş bitmiyor.
Sen ondan beş çocuk istiyorsun. <laughs>
<laughs> Çalıştırmak için tamamen feodal kafa. Hani günümüz şehir şartlarına göre değil. Ben köye göçerim, bu işi tamamen yaparım. Adam lazım. Yani inci büyüdü, inci diğerlerini yetiştirir. Biz zeytin toplarız. Artık sana da iki tane inek alırım. Zeyna, gel.
Şöyle yerdekileri bir ağzınızla alıp kovaya koysanız bir işe yarasanız ya.
Aman dur.
Şöyle bir toparlar, en son kovaya koyarız. Çoğu bitti şu an yerdekilerin çoğu.
Yani ağaç da hemen hemen ana bitmiş gibi oluyor, bitmiyor. Gerçi bitmemesi <laughs> güzel bir şey.
Ya şu şey en tepede şu var bak.
Nerede?
Şu en tepedeki ama biraz kaydırmak lazım seni.
Hayır hayır, görüyorum. Beni yönlendir.
Evet, orası tam. Aslında onu şöyle ben alabil alabilsem bana birazcık getir.
Al bakalım bir dene. Düşmeyeyim ben yine.
Sen bir yavaş gel in bence.
Şöyle oturayım. Sonra düşüyorsunuz. Sert ol.
Size hani gel seni gel.
Hem zeytin topluyoruz hem bilgi aktarıyoruz.
Si- evet. Bir ağaç süresince böyle bir bilgilendirme, sohbet yapmak istedik.
Hoşunuza gittiyse diğer ağaçları toplarken de video yaparız. Ee, <laughs> Sormak istedikleriniz varsa ya da bizim söylediğimiz yanlış bir şey varsa, eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın.
elli tane, elli bin. <laughs>
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Yani üç yıldır zeytin topluyoruz. Yani bunda da nasıl yedi aydır tavuk beslediğimiz gibi üç yıldır zeytin topluyoruz. Bak çok fazla şeyler, yanlışlar olabilir.
Evet.
Ama yani inanın kulaktan dolma değil de hani bilime dayanarak yapmaya çalışıyoruz. Mesela biliyorum mesela bu ağaçın budanması gerekiyor. Bunu biliyorum. Hani lütfen gömmeyin. Aa bu ağaca hiç bakmamışsınız demeyin.
Kameraya dön bari.
<laughs> Arkamda ne bileyim ben ağaca bakıyorum.
Arkan dönük konuşuyorsun.
Ağacı, ağacı yorumluyorum. Ben kamerayı yorumlamıyorum.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Şuraya gelir misin? Bu tarafa doğru. Tam yukarı bak.
Hah, gördüm.
Evet. El salla. Kapanış. Bu bir veda silkelemesidir.
<laughs>